Benim adım Ralph. Gördüğünüz üzere bir tavşanım. Sağ gözüm kör ve bu kulağım duymuyor. Sadece çınlıyor. Duymak ister misiniz? Evet bu sinir bozucu değil mi? Evet. Kürküm tıraş edildi ve sırtımdan biraz kimyasal döküldü. Biraz kaşınıyor. Ah! ...çok önemli değil. Nefes alırken ve etrafta dolaşırken... ...çok acıtmıyor. Acıtmıyor. <laughs> evet bu acıttı. <gülüyor> <gülüyor> Ama sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak... ...sorun yok değil mi? Onlar biz hayvanlardan üstünler. Ay'a bile gittiler. Siz hiç uzay mekinde bir tavşan gördünüz mü? <laughs> Sanmıyorum. Demek istedim şu ki ben bir uzay tavşanı değilim. Ben bir deney tavşanıyım. Babam, annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi birer deney tavşanıydı. Hepsi işini yaparken öldü. Benim de ölürsem gibi. Sorun değil. Biz de ne yapmak için doğmuşuz ve bu biz tavşanları mutlu ediyor. Ah. İşe koyulma vakti. Kötü gözüküyor biliyorum ama benim açımdan olaya bakın. İşimi yapıyorum. Eğer sadece bir insan daha güvenilir ruj sürebilirse ya da deodorant kullanabilirse... E hey rap. Rabbi. Bu da iyi nesi kardeşim? O oh, şey... <laughs> bir, bu bir belgesel için benimleler. Bizi buradan çıkarmalarını isteyebilir misin? <laughs> Hadi, sadece bizi buradan çıkarmaları isteyeceksin. Ölmek, Ölmek, istemiyorum adam. adamım. Ölmek istemiyorum adamım. Ben adamım. adamım, Bunları Bunlar değil mi? Ah, işte başlıyoruz. İşte bak. Ah, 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 Ağ, ah, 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 Beyaz, biz buradayız. ezerken döner misin? <laughs> Aa, özür dilerim. Sor özür dilerim. Böyle nasıl? Böyle iyi. <laughs> devam et dostum, devam et. Peki hala, evet. Söylemek istediğim şu ki... ...herkes hayvanlar üzerinde denenmiş göz kalemi... ...şampuan, güneş kremi gibi ürünler olmaya devam ediyor. Ama siz e, ve hayvan testine izin veren hükümetler olmasa... ...nasıl bir iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum. Ee, sokakta değil, bilirsiniz... Normal bir tavşan gibi tarla dolurdum. Ama ah, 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 ah. Bu çok iyi. Çok çok iyi.